Günaydın, bugün 26 Şubat Çarşamba. TEB Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endeksleri büyüme ve enflasyon konusunda artan endişelerle son 5 haftanın en düşük seviyelerine geriledi. Trump'ın tarifelerinin ticaret savaşlarına, enflasyona neden olmasından korkuluyor. Amerika endeksleri teknoloji hisselerinde süren satışlarla dün de zayıf kapadı. Nvidia hisse fiyatı bu akşam açıklanacak 3 aylık sonuçları öncesi eksi %2.8 geriledi, Tesla'nın Avrupa satışlarında yaşanan düşüş hisse fiyatında eksi %8.39 değer kaybına neden oldu. Bu sabaha bakıldığında Amerika endeksleri vadeli tarafta yatay, hafif yukarıda işlem görüyor. Asya borsaları Japonya dışında pozitif açıldı. Teknoloji hisseleri ile Çin ve Hong Kong borsaları yükseliyor, Çinli Alibaba hisse fiyatı %5'e yakın yukarıda. Japonya'da Ocak ayı çekirdek enflasyon göstergesi beklentinin üstünde kaldı. BoJ'un faiz artışlarını sürdürmesi bekleniyor, Tokyo borsasında satışlar etkili oluyor. Almanya seçimleri sonrasında Euro Amerika dolarına karşı yükseliş eğiliminde, Avrupa borsaları dün havacılık ve savunma sanayi hisseleri ile yükseldi, bugün de endekslerin güne yukarıda başlaması bekleniyor. Amerika'da bugün yeni konut satışları ve haftalık petrol stokları verisi gelecek. Ayrıca Amerika piyasaları kapandıktan sonra Nvidia'nın dördüncü çeyrek sonuçları açıklanacak. Çinli DeepSeek'in geliştirdiği yeni yapay zeka modelinin getirdiği rekabetin sonrasında, Amerikalı teknoloji şirketlerinin sonuçları piyasalar için daha önemli hale gelmiş bulunuyor. İçeride ise gelecek hafta pazartesi açıklanacak enflasyon rakamları ve 6 Mart'taki Para Politikası Kurulu toplantısı gündemde ön plandaki yerini koruyor. Borsa İstanbul'da ise son bir haftadır artan satış baskısı dün de sürdü. BIST 100 endeksi günü eksi %1.29 değer kaybıyla 9452 seviyesinde tamamladı. Bankacılık endeksi %1.17 yükselişte olumlu ayrıştı. Borsa İstanbul'un bugün güne yatay, hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Günlük bazda ara direnç noktaları olarak 9700 ve 9850 seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktalarımız 9340 ve 9270 seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise bankacılık endeksi içinde Akbank, Garanti Bankası, İş Bankası'nı kısa vadeli alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Aselsan, Emlak Gayrimenkul, Koza Altın, Limak Çimento, Migros, Sabancı Holding hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.